Eskişehir tüm Türkiye ile birlikte yeni normalleşme sürecine girmişken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı illere göre haftalık vaka sayısının yer aldığı harita, kentteki tehlikeli durumu gözler önüne serdi. Türkiye'nin neredeyse her ilinde vaka sayısı yüzün altına inerek mavi renge dönerken, Eskişehir her yüz bin kişide görülen yüz on virgül kırk sekiz haftalık vaka sayısıyla turuncu olarak kaldı. Eskişehir'in çevresindeki iller olan Ankara, Kütahya, Bilecik ve Bolu'da da vaka sayılarının yüzün altına inmemiş olması dikkat çekti. Eskişehir geçen hafta yüz yirmi virgül yetmiş iki haftalık vaka sayısına sahipti. Bu hafta rakamın sadece yüz yirmi virgül yetmiş ikiden yüz on virgül kırk sekize düşmüş olması, yeni normalleşme sürecinde kısıtlamaların azalmasıyla yukarı yönlü hareketin çok kısa sürede başlayabileceğini gösterdi ve endişeleri artırdı. Türkiye genelinde haftalık duruma baktığımızda ise Covid on dokuz vaka sayısı her yüz bin kişide İstanbul'da seksen dokuz virgül doksan yedi, Ankara'da yüz on beş virgül yetmiş bir, İzmir'de ise kırk yedi virgül yetmiş dört oldu. Son bir haftada vaka sayısı en çok azalan iller Erzurum, Tunceli, Kastamonu, Samsun ve Kocaeli olarak dikkat çekti. En çok vaka yüz altmış iki virgül otuz bir ile Gümüşhane'de görülürken Eskişehir'de en çok vaka sıralamasında yedinci sırada yer aldı. Haftalık vaka verilerine göre Eskişehir'in komşularından Bilecik, Ankara ve Kütahya'da en çok vaka görülen ilk on kent içinde yer aldı.